Nereye gidiyoruz?
Dişlerimizi fırçalamaya.
Nereye Çınar Ömer?
Dişlerimi.
Dişeli volümanya. Evet. Çınar Ömer taburesini çekecek. Abisi çıkarsın diş fırçasını ve macununu. O senin değil Çınar Kutay.
Anne.
Bekle Çınar, sen bekle bekle. Hop, dağıldı her şey. Bekle. Hayır, <laughs> üflüyor. Hani Çınar'ın şeyi? Abisi nerede?
Biraz mutlu.
Sen al, ben sıkayım.
Biraz mutlu.
Abisi Çınar'ınkini de ver.
Biraz mutlu.
Evet, o muzlu.
Biraz
Çınar'ın diş macunu neli? Muzlu. Kutay'ınki çilekli. Yere düşürdük. Kaldır Çınar Ömer. Kutay Bedir. Yıkayalım onu. Yıka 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 yıka. Güzel yıka. Güzel yıka, güzel yıka, güzel yıka. Evet. Şimdi ver onu. Ver abisi. Getir abisi. Seninkine sıkalım hemen. Getir. Kutay Bedir'e sıkıyoruz. Evet. Ah, çok sıktık. Çınar sana da sıkalım. Getir bakalım. Çınar Ömer'i de sıkalım. Hop, bravo. Hadi fırçalayalım. Şarkımız neydi? Fırçala fırçala fırçala. Dişlerini fırçala. Fırçala fırçala fırçala. Dişlerini fırçala. Önce yukarı aşağı. Sonra sağa sola fırçala. Fırçala fırçala fırçala. Aç bakalım Çınar Ömer. Aç arkaları, A yap. A. A, arkaları arkaları. Oh, inci gibi dişleri var. Kutay Bedir. Aferin Kutay Bedir'e. Çınar Ömer'e de aferin. Şimdi ne yapacağız? Güzelce fırçala bakalım. Kutay Bedir bitirdi. Fırçasını güzelce yıkasın Kutay Bedir. Çınar sen yıkamaya devam et bence. Sen çok az fırçaladın Çınar Ömer. Dur, Çınar Ömer de yıkıyor. Bekle abisi. Tamam. Ver şimdi fırçanı Çınar. Kaldıralım. Kutusuna koyalım.
Yani bunu kutusuna koyacağım.
Onu da kapatalım. Evet.
Ben bunu kapatacağım.
Tamam, sen kapat bakalım abinin fırça macununu.
Kapattım.
Kapat, kapat. Kapattın mı?
Kapattım ya.
Seninkini de kapat o zaman. Kapat onu iyice. İyice kapat. Abi fırçalıyor. Hadi abisi sen bitir işini, sonra Kutay Bedir bitirsin. Al sen kendinkini kapat.
Kutay Bedir.
Kutay Bedir.
Şimdi ben kendimi yaptım.
Bak orada senin. Bitti mi Kutay senin? Tamam. Şimdi yerine koyalım. Aldıklarımızı nereye koyuyoruz? Yerine tekrar geriye. Hayır. Seninki orası değil. Abiye ver. Abiye ver. İyi tamam, hadi yerini değiştirdi. Ne yapacağız? Şimdi Kutay Bey'i de sen yıkadın mı? Tamam, şimdi kardeşini bekle. Çınar Ömer ağzına su alacaksın. Aferin ya. Öğrenmiş ya. Aferin ya. Ay, tükürmeye çalışıyor. Tükürmeyi yeni yeni öğreniyoruz. <laughs> Şimdi Çınar Ömer ne yapacaktık? Dişlerimizi fırçaladıktan sonra ellerimizi yıkayacağız. Kollarımızı toplayalım. Topladık. Evet. Ne yapacağız? Sabun alacağız. Evet, ıslattık. Kapatalım suyu. Boşa akıtmıyoruz. Al sabunumuzu. Evet.
Al al al, bas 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 üstüne, öyle gelmez. Bastırman lazım. Bravo. Şimdi şarkımız neydi? Şarkımız neydi? Hayır, suyu açmıyoruz önce. Şarkımız neydi? Bir bulut kondu elime, yıkadım onu her yeriyle. Yıka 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 yıka. Sonra sayalım. Say bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, her yerimiz köpük oldu.
Ayak gibi koydu.
Çok güzel. Şimdi suyu açıyoruz.
Ay ben
Köpükleri açalım, ben açayım. Köpükleri akıtıyoruz. Hadi sayalım. Sayalım. Şimdi sen say. Sesli say. Nasıl öğrenmiştik? Say. Say. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Suyu kapattık.
Şimdi var.
Ellerimizi silmedik. Ellerimizi siliyoruz. Sil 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 sil.
Şimdi onu var.
Hayır, bir şey unuttun. Tabureni kapa, tabureni gönder yerine. Tabureyi nasıl gönderiyoruz? Hop.
Şimdi onu var.
Bitti mi diş fırçalaman?
Bitti. Onu var.
Tamam, bir konuş benimle. Ellerini yıkadın mı?
Çıkardım.
Aferin, çak o zaman. Çak. Bravo.